Hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü konumuz askerde yedek subay ve yedek astsubay eğitimleri. Nasıl olur? Eğitimlerden ne gibi şeylerle karşılaşırsınız? Ne yapmanız gerekiyor? Ve daha bir sürü konuya değineceğim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde dinlerseniz faydası olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bugünkü konumuz yedek subay, yedek astsubay eğitimleri. Öncelikle arkadaşlar yedek subay veya yedek astsubay olmak için ne gerekiyordu onu söyleyeyim başta kısaca. Yedek subay olmak için lisans diplomanızın olması gerekiyor. Yedek astsubay olmak için de hem lisans hem de ön lisans diplomanız olması gerekiyor arkadaşlar. Genelde yedek astsubaylar ön lisans diplomalı arkadaşlardan seçiliyor. Lisans bölümlerine ya da lisans mezuniyeti olan arkadaşlar arasından da yedek subay zaten seçiliyor. Yedek astsubay seçilme şansınız az ama seçilenler tabii ki de var. Bu yeni sistemin yeni kuralı arkadaşlar. Dediğim gibi yedek subay olmak istiyorsanız lisans diploması, yedek astsubay olmak istiyorsanız ön lisans diplomanız olması gerekiyor. Bunlar yeterli oluyor. Askeriye artık ihtiyaç dahilinde sizi bünyesine alıyor arkadaşlar ve rütbesini takıyor arkadaşlar. Gelelim yedek subay ve yedek astsubay eğitimlerine. Öncelikle arkadaşlar ilk gittiğiniz yerde atıyorum Manisa çıktı diyelim. Manisa'ya gittiniz. Öncelikle Manisa'da bir yedek subay ve yedek astsubay okulunun olması gerekiyor. Bu okullar Türkiye'nin çoğu yerinde var arkadaşlar. Zaten gittiğiniz yerde de göreceksiniz. Gidiyorsanız sizi karşılıyorlar arkadaşlar. Öncelikle nizami görevlisi veya nizamideki asker ya da rütbeli personel size kağıdı uzatmanızı istiyor. Elinizde sülüs kağıdınız oluyor. O kağıdı uzatıyorsunuz. Artık o sizin statünüze bakıyor. Yedek subay, yedek astsubay ve er olarak ne olarak gittiyseniz statünüze bakıyor ve yedek subay veya yedek astsubaysanız sizi ona göre koğuş bölgesine götürüp yerleştiriyorlar arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle nizamiye girişi bu şekilde. Erseniz farklı bir muamele var. Yedek subay ve yedek astsubaysanız farklı bir muamele ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Er olarak giderseniz detaylı bir arama yapıyorlar arkadaşlar. Yedek subay veya yedek astsubay giderseniz çok detaya girmeden sizi direkt yerleştirme yerinize yerleştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde anlatayım. Peki yedek subay veya yedek astsubay eğitimleri nasıl başlıyor? Öncelikle dediğim gibi ilk gün kamuflajınızı verirler. Birkaç gün böyle evrak işleri olur, imza işleri olur, kayıt işlemleri olur, giriş işlemleri olur. Bir sürü işlemden geçip artık yavaş yavaş eğitimlere başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu eğitimler nasıl oluyor derseniz, öncelikle askerliğin tanımını yapacak, askerliğin ne demek olduğunu, askerliğin nasıl bir yer olduğunu öğreten ufak tefek konuşmalar yapılıyor bu sizin eğitim komutanlarınız tarafından. Yedek subay eğitimindeyseniz eğer başınızda ya teğmen ya da üst teğmen oluyor arkadaşlar. Daha üst rütbelerde olabilir ama genelde teğmen ve üst teğmenler oluyor. Yedek astsubay sınıfındaysanız, yedek astsubay eğitimlerindeyseniz genelde başınızda aynı şekilde yedek subaylar olabiliyor, asteğmenler olabiliyor, teğmenler olabiliyor, aynı şekilde üst teğmenler de olabiliyor arkadaşlar. Eğitimlere başlarken nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, eğitimlerde ne yapılıyor, bunların hepsini açıklayacağım tecrübelerime dayanarak. Eğitimlerde öncelikle arkadaşlar bütün eğitimler var. Sadece işte yürüyüş, koşu veya vesaire değil. Bütün her şey var arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi askerdeki işleyişi öğreniyorsunuz. Askerin nasıl yürümesi gerektiğini, uygun adımı, yerinde saymayı, sağa sola dönüşleri bu şekilde öğreniyorsunuz. Zaten yedek subay ve yedek astsubaysanız bunları bilmemenize imkan yok. Sadece sağınızı solunuzu bilmemeye imkanınız yok. Sadece bu şekilde askeriyedeki yürüyüş şekillerine, yani yerinde sayma, uygun adım, bu tarz terimleri öğrenip size yavaş yavaş askerliğe alıştırıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde başlangıç olarak dediğim gibi askerde öncelikle askerin temel konularını, yürüyüş, işte yerinde sayma, uygun adım, selam verme, bu tarz en temel konular, yani bir komutanla karşı karşıya geldiğinizde ne yapmanız gerektiğine dair her şeyi size en başta öğretiyorlar arkadaşlar. Tabi bu bir gün içinde olmuyor. Birkaç güne yayıyorlar. Eğitimlerde nasıl bir ilerleme kat ederseniz o yönde bir daha faydanıza olur. Yani ne kadar çabuk öğrenirseniz sizin faydanıza. Daha sonra arkadaşlar Standart olarak G3 piyade tüfeğinin mekanik sistemini, G3 piyade tüfeği ile atış sistemini ve atışı öğreniyorsunuz. Bunu da öğretiyorlar yedek subay ve yedek astsubaylar için. Bu askerdeki herkesin yaptığı bir şey. Er olarak giden arkadaşlarımız da bu temel mekanik eğitimi görüyorlar arkadaşlar. Yani öncelikle gittiniz, girişiniz yapıldı, kayıtınız yapıldı ne olarak? Öncelikle yanaşık düzen, yerinde sayma, daha sonra işte uygun adım, selam verme, bu tarz temel şeyleri öğreniyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da artık eğitiminizin son evresine doğru, yani 2 ay temel eğitiminiz olacak. 2 ayın sonuna doğru da atış eğitimleri yapıp G3 piyade tüfeğiyle atış yapıp artık askerliğin temel kavramlarını tamamen çözmüş bir şekilde komutanlık rütbesinde size layık gören TSK'ya artık rütbeli bir personel olarak görev yapacaksınız arkadaşlar. Eğitimlerde kısaca ne oluyor onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Eğitimlerde sınıf eğitimleri de oluyor arkadaşlar. Spor eğitimleri de oluyor. Bu tarz atış eğitimleri de oluyor. Bunlar arkadaşlar aynı üniversitede gördüğünüz gibi, üniversite eğitimlerinde gördüğünüz gibi bunların hepsinin belli bir puan şeyi var arkadaşlar. Diğer videolarımda da bahsetmiştim size. %10'luk kısma girip kendi gitmek istediği yeri seçecek arkadaşlar oluyor. Yedek subay, yedek astsubaylar için. Bu eğitimlerden, bu temel eğitimlerden, atışlardan hepsinden başarılı olup bunların hepsinin arkadaşlar katsayıları var. İşte atışta birinci oldunuz, onun katsayısı sizin dosyanıza giriyor. Eğitimde 5. oldunuz, o giriyor. İşte eğitimde sonuncu oldunuz falan. Bu tarz bir sürü katsayı var arkadaşlar. Aynı üniversitede eğitim gördüğünüz gibi bu kısım çok askerlik gibi değil. Temel eğitim, askerliğin kavramlarını öğretiyorlar. Siz artık statünüz bellidir. Yedek subay adayısınızdır. Yedek astsubay adayısınızdır. Yani artık rütbeli bir personel adayısınızdır. Genelde askeri öğrenci statüsünde geçer. Askeri öğrenci gibi olursunuz. Size sınavlar yapılır. İşte mekanik atış yaparsınız. İşte 50 metreden, 200 metreden, 100 metreden, gece gündüz olmak üzere. Başarılı olursanız o dosyanıza işlenir. Katsayı olarak atıyorum 100 kişi içinde en iyi siz vurdunuz. Ona göre bir puanı vardır bunun.
Daha sonraki eğitimlerde, sınıf eğitimlerinde size askeri kurallarla ilgili, sosyal sorumluluklarla ilgili, askerin davranış şekillerine göre bir sürü sınıf eğitimi var arkadaşlar. Üniversitede gördüğümüz gibi. Bunlarla da en son sınava tabi olup bu sınavda da başarılı olursanız onun da katsayısı farklıdır. Atıyorum sınav oldu. Siz 100 kişiden 50. oldunuz. Ona göre bir katsayı alırsınız. Birinci oldunuz. Ona göre bir katsayı alırsınız. Aynı dediğim gibi üniversitedeki eğitimler gibi zaten bu da asteğmen veya yedek subay veya yedek astsubaylar için askeri öğrenci statüsünde olursunuz ve artık aday olursunuz. Temel eğitimleri başarıyla geçerseniz. Bu eğitimlerden başarıyla geçenler çok az oluyor arkadaşlar. Yani başarısız olma imkanınız çok düşük, %1-2. Çok nadir hastalık veya bu tarz şeyler çıkarsa anca o şekilde olur. Yoksa size genelde yardımcı olmaya çalışıyor oradaki komutanlar. Bütünleme sınavları oluyor. Atıyorum eğitimlerde, o yazılı sınavlarda, ders sınavlarında başarısız olduğunuz bütünleme sınavları dahi oluyor arkadaşlar. Burada da size yardımcı olup sizi artık yedek subay, yedek astsubay olarak gönderme isteğinde oluyor komutanlar. Dediğim gibi mekanik eğitimde atışları yaptınız, sınıf eğitimlerini yaptınız. Spor eğitimleri de oluyor arkadaşlar. İşte ağırlık kaldırma, işte tesisatla yürüme, işte üstünüzde çelik, kompozit çelik başlık, işte şarjörler, silahınız falan, bu tarz ağırlıklarla yürüme gibi şeyler oluyor. Hepsinin belli bir katsayısı var. Hepsinin belli bir eğitimi, spor şeyi var arkadaşlar. Hepsini başarıyla geçerseniz ve %10'luk dilime girerseniz kendi yerinizi seçiyorsunuz. %10'luk dilimin dışında kalırsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kura çekiyorsunuz. Kurada artık Hakkari, Mardin, Şırnak buralarda çıkabilir. İzmir, Bodrum, Muğla her yerde çıkabilir arkadaşlar. Artık sizin şansınıza kalmıştır. Ama dediğim gibi %10'luk kısma girerseniz kendi yerinizi kendiniz seçmeye şansınız oluyor. Sizi kuranın dışında tutuyorlar ve istediğiniz bir bölgeler belirleniyor. O bölgeler arasında istediğiniz yeri seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunun da heyecanı bir başka. Kura çekiminde heyecan tabii ki de başka. Kendi istediğiniz yeri seçme heyecanı da başka. Her şeyin belli bir heyecanı var. Belli bir güzel tarafı var.
Dediğim gibi yedek subay ve yedek astsubaylar askeri öğrenci statüsündedir. Artık eğitimlerde 2 ay boyunca eğitim görürsünüz. Askerlikle ilgili baştan A'dan Z'ye her şeyi size öğretmeye çalışırlar ve bu öğrettikleri şeyin en sonunda sizden görmek isteyip sınava tabi tutarlar. Bu sınavlarda başarılı olursanız yedek subay olarak veya yedek astsubay olarak artık kıtalarınızda görev yapma şansını yakalarsınız. Kıtalara gittiğiniz zaman 2 aylık temel eğitimden önce bir 15 günlük bir mail izniniz oluyor arkadaşlar. Askerinin verdi. Tabii ki de bu mail izni farklı garnizona gittiyseniz, farklı garnizon derken bir önceki videolarımda da açıklamıştım. Garnizon demek şehir demek. Atıyorum İzmir'deyseniz, İzmir'de kaldıysanız 2 gün izin veriyorlar. İzmir'den Diyarbakır'a gittiyseniz 15 gün izin veriyorlar. Yani şehir dışına çıkarsanız 15 gün izniniz oluyor. Bu izin süresinde komutanınızı arayıp çıkmış olduğunuz komutan, yani Diyarbakır'a çıktınız, Diyarbakır'daki birliğinizdeki komutanınıza telefon açıp komutandan da onay alıp 15 gün izin kullanabilirsiniz. Yani kafanıza göre hareket etmeyin. Arayın, komutanım deyin. Ben oraya tayin oldum ama 15 günlük iznimi kullanmak için dilekçe yazdım. Sizin de bilginiz olsun. Ben 15 gün sonra birliğime teslim olacağım komutanım. Var mı bir isteğiniz? Var mı gelirken yanımda getirmek istediğiniz bir şey ya da istediğiniz bir şey var mı? Bu tarz sorular sorup komutanınızın onayını alın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Kafanıza göre hareket etmeyin. O adam size onun hesabını sorabilir. Neden bana haber vermedin sen? Hani amirine karşı mı çıktın gibi bu tarz şeylere hiç polemiğe girmeden arayın ve izin kullanmak istediğinizi söyleyin. Zaten o izninizi kullanmanızı söyleyecektir size. Çok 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 büyük bir sıkıntı olmazsa, atıyorum çok acil bir komutana ya da takım komutanı, siz artık zaten takım komutanı veya meslekçi komutansınızdır. Çok acil böyle bir boşluk yoksa sizin 15 gün izninizi kullandırır. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. Eğitimlerde de dediğim gibi spor, mekanik atış eğitimleri, yanaşık düzen eğitimleri, bu tarz şey bütün eğitimler oluyor. Baştan sona bir askerin nasıl davranması gerektiğine yönelik bütün eğitimler oluyor. Bu eğitimler sonunda da sınavlar oluyor. Bu sınavlar belli, oradaki kaç kişiyseniz oradaki kişi sayısına göre katsayılara bölünüp kat sayısı olarak size puan olarak geri dönüyor ve sıralamadaki yerinizi bu şekilde öğreniyorsunuz. Dediğim gibi %10'luk kısma girerseniz kendi yerinizi kendi seçme imkanınız var. Yedek subay veya yedek astsubay adaylarına tavsiyem, Giderken yanlarında götürülmesi gereken videom vardı. Askere giderken götürülmesi gerekenler videosu. O videomu da izleyin. Oradaki söylemiş olduğum ekipmanları, malzemeleri temin etmeye çalışın. Siz artık zaten yedek subay öğrencisi olarak, yedek subay öğrencisi olarak gidersiniz. Asker öğrenci eğitimleri olur. 2 ay boyunca temel eğitim. Bu eğitim süresince harçlık şeklinde bir askeri öğrencinin aldığı harçlık verilir size. Bu 400-500 lira civarındadır. 2 ay boyunca 400-400 alırsınız. Daha sonra kıtalara görev yapıp artık subay, yedek subay veya yedek astsubay maaşı alıp görevinize devam edersiniz. Son 1-1,5 ay kala sizin rütbeniz yedek subaysanız subay olur. Yani asteğmensinizdir, teğmen olur. O yönde de maaşınız artabilir arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Yani öğrenciyken 2 ay harçlık aldınız. Daha sonra bir 8 ay daha normal asteğmen maaşı aldınız. Ve en son sizi teğmen yapıyorlar. Son 1-1,5 ay kala 1,5 aylık maaşınızı da teğmen maaşı ne kadarsa onun üzerinden alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Diğer videolarımın detaylarına bakarsanız oralarda da açıkladım. Bir sorunuz olursa, merak ettiğiniz başka bir konu olursa yorumlar kısmına soru şeklinde yazın arkadaşlar. Videolarıma abone olmayı unutmayın. Sayfama abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Size tecrübelerime dayanarak bilgiler vermeye çalışıyorum. İnşallah bu bilgiler de faydalı olur. Biliyorum, ben de giderken çok araştırdım. Yedek subay nasıl olunur? Yedek astsubay nasıl olunur? Hangi celp dönemlerinde gitmem lazım? Hangi celp döneminde şansım artar? Bu tarz videolara çok baktım. Ben de çok baktım. Biliyorum, merak ediyorsunuz. Ben de sizin meraklarınızı gidermeye çalışıyorum arkadaşlar. Sayfama abone olun. Videolarımı takip edin. Bütün bilgileri size aktarmaya çalışıyorum. Bütün bölümlerin şansı var dediğim gibi. Şu bölüm çıkmaz, hiç çıkmaz, kesinlikle çıkmaz demiyorum. Öncelikli bölümler var. Bu bölümler yedek subay ve yedek astsubayların ihtiyacı olan bölümler. Hiçbir bölüm çıkmama ihtimali yok. Her bölümden insanlar var. Aşçısı da var, muhasebecisi de var, iktisat mezunu da var, mühendisi de var, doktoru da var, öğretmeni de var. Herkes var arkadaşlar. Fakat bunu belli belli ihtiyaca göre TSK ayarlamış ve bölmüş. Atıyorum 15 tane mühendis varsa 5 tane öğretmen, 2 tane aşçı, 1 tane iktisat mezunu var. Bu şekilde sıralama yapabilirsiniz.
Herkesin şansı var. Herkesin yedek subay, yedek astsubay olma şansı var. Eğitim sürecinden bahsettim. Eğitimci eğer tankçı, topçu giderseniz matematik ağırlıklı bölümler tercih ediliyor. Hesaplama işleri oluyor. Tankçı, topçu, topu ya da tankın duruş vaziyetini, nereye bomba atacağınıza dair hesaplamalar oluyor. Tankçı, topçu bölümleri genelde matematik bölümlerinden ya da matematik ağırlıklı bölümlerden, iktisat, matematik bu tarz bölümlerden seçiliyor. Geri kalan bütün bölümlerin şansı var arkadaşlar, kısacası söylemek gerekirse. Herkesin belli belli görevleri var. Matematikçiyseniz genelde tankçı, topçu, asteğmen veya yedek astsubay olarak kullanabilirler sizi. Yine matematik ağırlıklı olup piyade subayı olma şansınız da olabilir tabii ki de. Videolarımın detaylı bir şekilde açıklamalı olarak anlatıyorum. Dediğim gibi videolarıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğime saygı gösterip abone olursanız sevinirim. Eğitimlerden bahsettim. Eğitimlerin nasıl olduğunu bahsettim. Hiç korkmayın. Baştan sona A'dan Z'ye size öğretmeye çalışıyorlar ve bu öğrettiklerini size sınav şeklinde geri bildirim olarak almaya çalışıyorlar. Eğitimlerde başarılı olup geçerseniz artık yedek subay veya yedek astsubaysınızdır. Bu rütbenin de artık hakkını vermek sizin elinizde. Ayda 4 kere 5 kere 24 saat esaslı nöbetiniz olur. Bu nöbetleri tutup görevinizi yaparsınız. Dediğim gibi mesai saatleri içinde görev yapıp mesai saatleri dışında artık evde kalıyorsanız dışarıya çıkarsınız. Tekrar mesainiz başladığı zaman gelirsiniz. Ertesi gün sabah 8-5 olmak suretiyle 5'ten sonra tekrar evinize gidip akşam sivil bir şekilde dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdiden yedek subay ve yedek astsubay adaylarına eğitimlerinde başarılar diliyorum. Hayırlı tezkerler diliyorum. Devam etmek isteyen arkadaşlarım da devam edip TSK bünyesinde bu ülkeye, bu vatana faydalı bir asker olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler dileyip hoşça kalın diyorum arkadaşlar.